Allah'ım sen yardım et bana.
Size zarar vermelerinden endişeleniyorum. O yüzden bu evden dışarıya çıkmayacaksınız.
Çıkmamız gerek. Hastaları bırakamam. Sonra Ali Kemal. Deli fişek gibi ortalarda dolaşıyor. Onunla konuşmam lazım. Başına bir şey gelecek. Yıldız'ın izdivacı var. Yani Cevdet Komutan, bizim de bir hayatımız var, vazifelerimiz var. Esir değiliz biz, bu mu istediğin?
O halde yanınızda muhafızlar olmadan hareket etmeyeceksiniz. Öyle kimseye haber vermeden ortalıktan kaybolmak da yok. O eve geri dönmeyi de unut. Benim karım olduğun müddetçe senin yerin benim yanım.
Senin karınım öyle mi?
Değil misin?
Ben artık dayanamıyorum. Anladın mı? Ben artık dayanamıyorum. Müsaade et, biz gidelim. Ben dayanamıyorum Cevdet. Dayanamıyorum. Yalvarırım bırak bizi gidelim.
Bak işte bu hallerine katlanamıyorum.
Katlanacaksın, mecbursun.
Neden? Yahu sen her şeyden vazgeçmedin mi? Bayrağından, vatanından, bizden de vazgeç. Madem senden ötürü tehlikedeyiz, o zaman bırak bizi gidelim ne olur.
Yapamam Azize.
Neden?
Yapamam.
Neden?
Vakti gelince anlarsın.
Cevdet neyin vakti gelince? Cevdet!
Silahları bulduğum vakit sen de bu birliklerin başına geçeceksin. Bundan sonra Yunan üniforması giymek zorunda kalmayacaksın Cevdet. Ailene yalan söylemeye mecbur olmayacaksın.